Neden Knockout'ta uçan Ender Savaşçı ile oynadığımı düşünebilirsiniz. Bunun sebebi basit. Bu videonun amacı şöyle arkadaşlar. Ee,
Let's do this.
Düello ama her kazandığında enderlik artıyor. Kaybettiğinde enderlik azalıyor. Bu da şu demek oluyor. Efsaneye gelene kadar oynayacağım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bu yüzden hadi başlayalım. Umarım iyi olur. Tamam, Dynamike var. Acaba duvar yıkmalı olanı mı alsaydım? Evet, Dynamike bu kostümle çok tuhaf gözüküyor.
Watch out, here I come.
Ama evet, iki Mart gördüğünüz gibi. Tamam, Dynamike şurada. Şimdi Dynamike, ben senden uzak duruyorum. Yani bilirsin işte, sosyal mesafe, korona zamanındaki gibi. Tahminen ikisinin Dyna Jump'ı vardır.
I'm too good.
Yani oradan çıkacak mısınız yoksa ben mi sizi zorla çıkarayım? Hehe.
Nice headshot.
Sırada Griff var. Griff'i alırım ben.
This is too easy. Ow!
Tamam, Griff orada saklanıyor.
Watch and learn.
Galiba duvar yıkmalıyı almalıydım.
Not the face! This is too easy.
Hadi Griff. He? Nasıl? Tamam, can doldurmalıyım.
Selfie time.
Hayır.
Too pretty.
Tamam. Bu sefer Brock'la Griff'i halledeceğim.
Rock is O P.
Aha. Duvar yıkıcı. Heh. Alevime bastı aptal. Aha.
You got wrecked.
Tamam, Spike kaldı sadece. Spike'ı da alırım. Yuppi.
High score. Whoa, whoa, whoa.
Ups, tamam, Spike üçünden daha fazla hasar veriyor. Buraya saklanacağım.
Oh, no, you didn't.
Bu ne, buraya saklanıyor. Sen buraya saklanıyordun. Durun, ismi Çinli mi?
You gotta be kidding.
Çinlerden nefret ederim. Free Uygur Türkleri.
I'm on top of my game.
Ups. Um.
I'm so smooth.
He he. Şimdi sıra süper enderlerde. Neyi seçsem bir düşüneyim. İşte bu da süper ender takımı. Şimdi bakalım nasıl olacak. Tamam. Barley. O Edgar. Tamam, Edgar var, Edgar var, Edgar var, Edgar var.
Time to get constructive.
Hı hı. Edgar sorun yaratacak bana. Ben atıcı olmalıydım. Tamam, gel, gelme, gelme, gelme. Hayır. Sandalye manyak yapmam gerekiyordu. Haha, hasar almadım. Hayır. Tamam, tek umudum sensin sekiz bit. Ama böyle enderlik düşmüyor. Annelerle kalıyorum sadece. O şey hata oldu. Aslında bunu Snakethug'dan görüyorum. Sanırım Sneak Talk, pardon sanırım değil. Sneak Talk kaybedince enderliği düşürmüyordu. Hayır, hala yavaşım. Aksesuar yıldız gücü değiştirmem gerekiyordu. Adam beni Barley ile yendi ya. Evet. Aslında varlık olarak bence Penny alayım. Evet, Penny alayım. Hı, tamam. Hayır. Değmez. Ve oldu. Dur sana kalkan vereyim. Tamam, şimdi olacak. Tamam. Rakipte Mortis beni zorlayacak. Colette ve Emz var. Bu duvarın arkasını sineceğim. Ee, merhaba Emz. Neden öldü? Büyük ihtimalle Mortis'in No Moving Challenge yapıyor. Aa, ben yapabilirim bunu.
Ne, ne yapıyor bu? Aptal mı bu? O değil de bazı şeyin kalkmasını çok sevdim. Tamam. Heh. Şimdi sıra enderlerde. Enderlerde bayağı bir şey var seçenek. Hmm. Şimdi bence Gale seçeyim önce.
I'm a coming.
Penny'nin yerine de ne seçsem? Stu seçeyim. sekiz bit yerine de Batıcı olmalı. Bu yüzden de Grom. Pekala, sanırım bu olacak. Dur, level orada yapabilirdim ve tamam, en azından Edgar, hayır, keşke şey alsaydım.
No rest for the wicked.
Dur, tahmin edeyim, kesin aksesuarı bastı. Evet, doğru. Üzgünüm Edgar ama seni sevmiyorum. Ve oradan çık.
Uh, back on the grind. Sweet and dandy like cotton candy. Oh, hail, you silly sausage.
Hayır. Ben suyla halledeceğim bu işi. Neden bunun sesi yok bir de? Aha, tamam. Edgar'ı hallettim. Sırada Leon var. Leon'un sadece daha fazla menzili var. Sorun olur. Ups. Hiperi dolu Leon'un. Aha. Tamam, sadece Colt kaldı. Şimdi bunu dodge'lamak için kullanacağım. Bana gerek yok. Şimdi sıra gizemlerde. Gale'ın yerine ne alsam? Gray. Stu'nun yerine ne alsam? Hmm. Squeak. Ve Grom'un yerine de bir bakayım. Willow.
In the creepy love tunnel, only I can hear I scream.
Tamam. Umarım olur.
Hadi Supercell biraz hızlı ol. Aa, Pam. Grey Pam'i. Um, tamam. Pam'ı bilmiyorum. Ve hayır, yanlış aksesuar. Tamam, Pam orada. Neden onu biliyorum. Ben ne, neyse aynı cana sahip. Aslında Pam'i çok fazla şey yapmışım. Dert etmişim. Merhaba Edgar, oradan çıkacak mısın yoksa bekleyecek misin? <laughs> Edgar mainleri işte. Ya neyse bu sefer kolay oldu. Merhaba Colt. Yok, buradaymış. Ya o değil de. Ya, ya niye bu kadar kolay? Daha bu sefer efsanevilerde sıra. En azından o güzel. Şimdi Gray yerine ne alsam? Spike. Ama böyle daha iyi. Squeak'in yerine ne alsam? Bir bakayım.
Kind regards.
Evet. Surge. Ve Willow'un yerine de Chester.
Please leave a review. All aboard the pain train! Woo-woo!
Bir dakika. Ne? Ben de bu yok mu? Tüh ya, bu kötü oldu. Tamam. Şimdi efsanevilerde sıra. Kesin yine rakipte Edgar var. Tamam, Frank var. Frank biraz. Tamam, Edgar yok rakipte. Ve niye Colt var? Ya sırf Colt o kostüm olduğu için mi oynuyorsunuz? Niye ses çok kötü çıkıyor? O aksesuarı var. He, yanlış aksesuar attı.
Ups, bana doğru geliyor. Aha, bu da kolay oldu. Tam hiperim de var. Evet, buna gülüyorum. Colt beni öldürmez. Tamam, Colt burada değil. Hayır, orada. Dur, duvarı yıkacak. Merhaba Colt. Ya ben bunu saymam. Bir maç daha gireceğim. Bu ne ya? Herkes çabucak ölüyor. Nita o kadar farklı bir şey yap. Aman. Dal Nita'ya. Ama Nita zorluyor. Bak bunu sevdim. İşte Colt'a da böyle yapsaydın seni gerizekalı. Tamam, bir maç daha gireceğim. Ama maç çok kolaydı. Bunu saymam ben. Anlaşıldı mı? Yani o kadar kolaydı ki. Ups. Şarjım kırk birmiş. Heh. Tamam, Gray var. Ama Dedektif Gray. Yuppi. Senin Dedektif Gray'i. Ya ne oldu? Zor oldun değil mi? Tezgaha geldin. Ama Pro Berat. Kesin pro değildir. Yuppi. Tüh ya, dislike basamıyorum. Ha tamam. Maxo. Şimdi güleyim. Ha, ne? Beni öldürdü. Bak bunu beklemiyordum.
Retaliation mode engaged. Drink up. Recalibrating space laser.
No. Çok fazla atladım. Yani artık yürüyebiliyorum. Tamam. Hayır. Tamam Chester. Bir iş yap.
Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe. Doing it for the love.
Tamam, şimdi hallederim.
Hayır. Neyse, video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.